Merhaba arkadaşlar. Güzel bir gün. Bugün 5 Kasım 2022 Eskişehir'deyiz. Her zaman Eskişehir'deyiz zaten. Arkadaşlar bugün de size şu an tam sonbahar çilek dikim için çok ideal bir zaman Eskişehir'de. Görmüş olduğunuz gibi hala rakım 1200 olmasına rağmen kırağa düşmedi. Bütün çiçeklerim açıyor. Ben de şu an işte birkaç gündür üretmiş olduğum çilekleri yerlerine almak için uğraşıyorum. Bakın ben nasıl üretiyorum hem de nasıl geri dönüşüm malzemelerini kullanarak böyle bir kendi kendime bir viyol oluşturdum. Arkadaşlar elinizin altında her zaman bulabileceğiniz yarım litrelik pet. Bunu ortadan ikiye ayırıyorum. Bakın şu şekilde. Tam olarak kesmiyorum. Şu bir bütün bu şekilde ikiye ayırıyorum. İki tarafı da toprak dolduruyorum arkadaşlar. Bakın şu daha önceki videolarda göstermiş olduğum çileklerin kolları. Bu kollarını bu toprağa değdirerek ilk önce bu toprakları vıcık vıcık çamur yapıyorum. Daha sonra bunların içlerine görmüş olduğunuz gibi şuradaki kolları güzel bir şekilde taş desteğiyle, bazen bunlar kalkıyor, İçine güzel bir şekilde dikiyorum. Aynı şekilde arkadaşlar bakın elimde yarım litrelik pardon 5 litrelik petler vardı. Bu petleri de aynı şekilde 4-5 tane içine dikmek kaydıyla köklendirebilirsiniz. Bakın kök oluşumları görüyorsunuz. Bunlar da aynı şekilde arkadaşlar 10 günlük zarf içerisinde köklendiler. Bakın. Bunları da şimdi ayırarak tekrar şuradan saplarından keserek dikeceğim. Bakın şurada daha bariz görürsünüz. Bunlar ortalama 10 gün oldu. 10 günlük, bakalım kök oluşumu nasıl. Bakın görmüş olduğunuz gibi 10 günde kökler viyolde gözüküyor. Hem bunu birkaç yıl kullanabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl yapıyorum? Bunu dikerken de aynı şekilde çok basit. Şu şekilde ters çevirerek arkadaşlar. Bakın kök yapısına 10 günde mükemmel bir kök oluştu. 2 tane. Bunları bu şekilde ayırarak dikebilirsiniz. Hemen sulandığınız takdirde hiçbir sıkıntı olmaz. Çilekleri ideal, daha önceki videolarda birkaç defa ben vurgulayarak söyledim arkadaşlar. Ben en çok sonbahar dikimini tercih ediyorum. Yani Ekim sonu, Kasım başları şu an için ideal. Viyolde bunun çilek poşetinde arkadaşlar altında köklenme çok çabuk daha oluyor. Şimdi öbür tarafa gidelim. Ben size bir bunun dikimini tekrar kısa bir şekilde göstereyim. Bir hafta önce dikmiş olduklarımı da beraber görürüz.
Arkadaşlar bunları geçen hafta cumartesi günü diktim. Bugün de cumartesi. Tam bir haftada görmüş olduğunuz gibi diktikten sonra hemen suluyorsunuz bunları. Son derece güzel. Görmüş olduğunuz gibi. Dikkat edilmesi gereken şey tam poşetin altında kalmasın. Biraz şu şekilde poşeti yaprakların dışına çıksın ki arkadaşlar sıcakta yanmasın. Bakın bunlar geçen hafta dikildik. Tam bugün işte cumartesinden cumartesiye bir hafta. Şu çok verimli olan deli orman çileğin bunlar yavruları, kollarından üretmiş olduğum. Bakın hala 5 Kasım görmüş olduğunuz gibi kesinlikle hormon yok. Şu en az 25-30 gram vardır arkadaşlar. 10 tanesi 15 tanesi yarım kilo gelecektir bunun. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Hala bazıları çiçek açıyor. Bakın. Hala çiçekleri var maşallah. Bakın. Son derece güzel bir şekilde devam ediyor. Şimdi dikimini göstereyim ben size arkadaşlar. Arkadaşlar şu kolu kesmemiz gerekiyor. Bakın şöyle. Şuradan daha önce buradan koldan ürettiğimiz bunu aldık. Sonra şu kuru yaprakları alıyorsunuz. Ondan sonra dikimini yapıyoruz. Ben şimdi kuru yaprağını alayım. Bu şekilde kuru yapraklarını temizledim. Kök var. Arkadaşlar dikkat edilmesi gereken, bakın kök boğazı çileklerde genellikle şurası. Kökün hemen üst kısmı. Şuraya kadar bunu toprak altında kalacak şekilde gömülmemesinde fayda var. Aksi takdirde bitkiniz, çileğiniz gelişmez, çürüyebilir. O yüzden şurası kök, bakın gördüğünüz gibi hemen şu alt yaprağa kadar dikilmesine fayda var. Yani 1 santim kadar. Şöyle bakın arkadaşlar. Şuraya kadar diktiğiniz zaman şu süren kısmın mutlaka açıkta kalmasına fayda var. Şu şekilde hemen parmağımızla dikebiliyoruz. Deliğini daha önceden açtığım için kolaylık sağlayacak arkadaşlar bize. Şöyle parmağını etrafınızda 360 derece bastırarak dikiyorsunuz. Çok fazla derine dikmeye gerek yok. Bakın şu şekilde, evet. Görmüş olduğunuz gibi şu yaprağın dışarıda olması gerekiyor. Şu şekilde arkadaşlar. Olay bu.
Bu şekilde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir haftada uzamış olan kök yapısını görüyorsunuz. Çilek hem saçak kök hem de biraz kazık köklüdür arkadaşlar. Hem dibe doğru gider hem de yayılarak bu şekilde sürgün verir toprağın içine doğru. O yüzden ben bu çilek malçın naylonunda farklı bir yöntem denedim. Bakın görmüş olduğunuz gibi iki tane şu şekilde damla sulama borusu var. Daha öncekilerde bir taneydi. Ortalama bir saat falan suluyordum. Haftada 3 defa. Şimdi arkadaşlar iki boru var. Yarıya indireceğim. Çünkü aynı şekilde işi görecektir. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Bunlar 25 santimlik aralarla dikili. İkisi arasında da 25 santim var. Bazı makalelerde 30'a 30 diyor arkadaşlar. Ben 25-25 diktim. Herhangi bir sıkıntı yok. Son derece verim dökümü daha iyi. O yüzden bol bol da arkadaşlar yapraklarını almakta fayda var ki çilek görmüş olduğunuz gibi havayı seviyor, rüzgarı seviyor. O yüzden kuruyan yaprakların mutlaka alınmasında fayda var. Şimdi arkadaşlar bunları da ben dikeceğim. Size göstermek istediğim buydu. Elinizdeki petleri en iyi şekilde değerlendirerek köklendirebilirsiniz. Ben bu petleri bunların yanlarına koyuyorum arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz kolları onların içine bastırıyorum. Bu şekilde köklenmiş oluyorlar. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Ben de sizler için iyi videolar çekmek için elimden geleni yapacağım boş vakitlerimde. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.